Peki o zaman. Arasına. Kokina çiçeğine 2 seneden beri rağbet var. Geçen sene internette bir işte kokinasını almayan kız çıktı mı reklamı kokinayı fazlasıyla değer kattı. Yani bu sene de çok talep var. 2 seneden beri talep fazla. Kokina çiçeği yılbaşına yakın şans olarak, yani millet şans olarak bilinen bir çiçek. Aslında kendi çiçeği değil bu ucundaki. Bazıları kendi çiçeği olarak biliyor. O sonradan bağlanma. Antalya, İzmir ağırlıklı o taraflarda yetişiyor. Buket olarak satıyor. Demet, demet olarak satıyoruz. İşte demeti 300 ila 400, 450 o aralar değişiyor. Yaş grubu daha çok gençler alıyor. Yani 20 ila 40 yaşındakiler tabii ağırlıklı. Kokina yılbaşında sadece. Ama diğer özel günler farklı. Yani o zaman kokina olmuyor. Sadece yılbaşına yakın işte şans olarak biliniyor millet. Yani kurumazsa işte hani şans, işte para bolluk falan diyorlar da işte öyle olarak biliniyor. Eline batmasın o.
Tamam. Çok güzel bu.
Pembe istiyordun sen.
Evet. Bu arada o parlak suyu daha sıkar mısın abi?
Tamam.